Hayranlık uyandıran mekanlar için aradığınız her şey bir arada. Size özel tasarımlarıyla mutfak ve banyo dolapları üstelik üretici fiyatlarıyla.
Sektöre damgasını vurmuş en seçkin markaların ithal ve yerli seramikleri, duvar kağıdı, kapılar, parkeler, vitrifiye ve armatürler. Ravini Home telefon iki yüz otuz dokuz sıfır beş sıfır üç.
AK Parti'nin aday tespitiyle ilgili e, kriterleri var.
Evet.
E, biz en son Merkez Yürütme Kurulu'nda Salı günü yaptığımız toplantıda efendim adaylık için başvuru başlangıcını bir Ekim, efendim sonunu da bir Kasım olarak belirledik. bir Ekim'le bir Kasım arasında efendim e, isteyen aday olabilecek.
Bu yeni belirlendi.
Yeni. Ev yeni belirlendi.
Evet.
Ve e, aynı şekilde teşkilatlardan da aday olmak isteyenler, belediye başkanı adayı veya belediye meclis üyesi adayı olmak isteyenler bir Ekim'le bir Kasım arasında istifa edecekler.
Kimler istifa edebilir? Devlet memuruysa devlet memuru. Parti teşkilatındaysa öyle mi?
Şimdi e, tabii parti il başkanı, ilçe başkanı, efendim yönetim kurulu üyesi aday olacağın mutlaka teşkilattan istifa etmesi lazım.
Evet. Gerekiyor, evet.
Gerekiyor. Böyle bir takvim belirledik. Ondan sonra da e, bir Kasım'la işte Kasım ayı içerisinde temayül yoklamaları, kamuoyu araştırmaları neticesinde bizim adaylarımız belirlenecek.
O zaman daha sizin adayların açıklanmasına çok var ama.
Yani bir ay, e tabii bir ay, bir buçuk ay.
Hayır, aday adaylıklarının, aday adaylarının başvuru süresi bir Ekim bir Kasım arası.
Ama yani bizim bu prosedürü tamamlamamız lazım. Bu prosedür tamamlanmadan efendim bizde adaylar açıklanmıyor.
Hmm.
Biz çünkü biz tabii bakın e, mutlaka teşkilatın efendim bir görüşü alınıyor.
On, Kasım ayı içerisinde de temayül var.
Yani AK Parti teşkilatı şu anda dünyanın daki siyasi partiler içinde en kapsamlı, en büyük teşkilat, en büyük örgüt. Daha büyüğü yok. Biz bütün Avrupa'dan, Asya'dan, çeşitli dünya ülkelerinden geliyorlar. Bizim teşkilatlarla ilgili bilgi alıyor. Biz eğitim çalışması yapıyoruz onlara. Bu teşkilat çalışma nedir diye. Böyle bir siyasi parti yok efendim. E, üye sayısı olarak efendim on milyona yakın üyemiz var. Yani efendim Balıkesir merkezde bile efendim e, kırk küsür bin üyemiz var. Var, var merkez ilçesinde Balıkesir'in efendim. Üye kaydına devam ediyoruz. Hiçbir parti üye kaydetmez.